60'lı yıllarda İtalyan menşeli yönetmenler hareketli kamera kullanımı ve doğru açıları yakalayarak aksiyonu seyirciye hissettiren sağlam filmler çekiyordu. Daha sonra 70'li yıllarda Uzak Doğu sinemasındaki yönetmenler kendilerince geliştirdikleri kamera kullanımı ve efektlerle aksiyon sinemasını seyircilere sevdirmeye çalışıyordu. 80'ler aksiyon sineması ise yeni güçlü kaslı oyuncuları çıkarmıştı beyaz perdeye. Chuck Norris, Arnold, Stallone gibi efsaneler birbirleriyle daha iyi işler yapmak için yarışırken yine Uzak Doğu sinemasından bir adam aksiyon sinemasına yeni bir soluk getirecekti. O adamın ismi John Woo. John Woo kendine has kamera kullanımı ve ağır çekim sahnelerle aksiyon hastası bizim gibi seyircileri mest ediyordu. John Woo'nun çektiği filmlerden oldukça etkilenen Steven Pressfield kendince bir senaryo yazmaya başladı. Daha sonra senarist şu soruyu sordu kendine. İyi bir film için ne gerekli? 1. Sağlam aksiyon sahneleri. 2. Güzel arabaların parçalanarak yandığı harika kovalamaca sahneleri. 3. Seyircinin seveceği başrol ve kötü adam. Yazdığı senaryonun temeline bir de intikam olgusunu koyan yazar senaryosunu bitirince yapım şirketlerini dolaşmaya başlar. Film şirketleri senaryoyu çok da beğenmeyince bağımsız bir yapım şirketi senaryoyu kabul eder. Eder de oldukça düşük bir bütçeyle filme başlanacaktır. Filmi yönetmesi için Vic Armstrong işe alınır. Armstrong hikayeyi okur okumaz sever ve filmin başrolünde Chuck Norris olsun ister ama Chuck Norris rolü reddeder. Yönetmen Vic Armstrong daha önce Evrenin Askerleri filminde beraber çalıştığı Van Damme'a gider ama Van Damme da projeyi reddedince Dolph Lundgren gelir yönetmenin aklına. Fakat Dolph Lundgren o sırada başka bir projeye hazırlanmaktadır. John Carpenter'ın yazdığı bir film için yapımcılarla sözleşen Lundgren filmin iptal edildiğini duyunca Vic Armstrong ile bir görüşme gerçekleştirir. Görüşmede Dolph Lundgren'e harika aksiyon sahneleriyle bezenmiş sıkı bir film çekeceğinden bahseden yönetmen Lundgren'e aynen şöyle der. John Woo'nun çektiği bir kovboy filmi hayal et. İşte böyle bir film olacak. Dolph Lundgren de zaten Clint Eastwood hayranıdır. Çocukluğunun geçtiği o sessiz İsveç kasabasında Clint Eastwood filmleri izleyerek büyümüştür. Fikir hoşuna gider ve teklifi kabul eder. Filmde lüks arabaların parçalandığı sahneler özellikle Steve McQueen'in Bullitt ve Getaway filmlerine saygı duruşu gibidir. Özellikle filmin bir 15 dakikalık aksiyon sahneleri var ki bu filmi iyice tadından yenmez bir hale getirir. Film çekimlerinden sonra yönetmen Vic Armstrong yönetmen John Woo'ya senin filmlerindeki sahnelerden oldukça etkilendim. Hatta belki de çaldım dese de yönetmen John Woo, Armstrong takma kafana, ben de yıllardır bir şeylerden birilerinden çalıyorum demiştir. Film vizyona girmemiş, direkt video kaset piyasasına satılmıştır. Fakat filmdeki en baba aksiyon sahneleri fazla şiddet içerdiği gerekçesiyle ilk basılan kasetlerde kesilerek yayınlanmıştır. Tabii bu sahneler olmayınca film kuşa dönmüş ve seyirci tarafından benimsenmemiştir. Daha sonra başka bir yapım şirketi filmin haklarını almış ve aksiyon sahnelerini yeni versiyonda kullanarak seyirciye bu kez filmi sevdirmiştir. Filmin bir şanssızlığı da U2 müzik grubunun çıkardığı albümün isminin Joshua Tree olmasıdır. Yapım şirketi o sebeple önce Joshua Tree diye yayınladığı filmi daha sonra Army of One diye yayınlamış. Bu da işleri iyice Arap saçına döndürmüştür.
Sözün özü arkadaşlar, Joshua Tree aslında oldukça iyi bir filmdir. Fakat ülkemizde DVD ve VCD versiyonu maalesef basılmamıştır. Yine televizyonda pek sık gösterilmese de gene de aksiyon severlerin sevdiği bir film olan Joshua Tree filmini izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ha bir de kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz.